Merhaba, bugün size AKEAD'ın el terminali uygulaması olan Woper ile stok hareketlerinin nasıl eklendiğinden bahsedeceğim. Uygulamayı açtıktan sonra stok bölümünün altında bulunan stok hareketleri ekranına geçiş yapmanız gerekmekte. Açılan ekranda size üç farklı hareket tipi sunulmaktadır. Örnek olarak stok çıkış hareketini seçiyorum. Kaynak depo alanından stoğumuzun çıkış yapacağı depoyu seçmemiz gerekmekte. Genel depoyu seçiyorum. Bu alandan da stok hareketinin nedenini seçmeniz gerekmekte. Bu alanda listelenen nedenler kullanıcının AKEAD B S üzerinde tanımladığı nedenlerden oluşmaktadır. İsterseniz B S üzerinden farklı nedenlerle tanımlayabilirsiniz. Dilerseniz açıklama alanını değiştirebilirsiniz. Örneğin üretim hatası yazalım ve ilerle butonuna tıklayalım. Ürününüzü barkodunu okutarak, kodunu girerek veya adını aratarak seçebilirsiniz. Eğer var olmayan bir kod girerseniz sistem ürünü bulamadığını ve yeni ürün kaydetmek isteyip istemeyeceğinizi soracaktır. Bu alandan da ürünlerinizi ürün grubuna göre filtreleyebilirsiniz. Büyüteç butonuna tıklayarak seçtiğiniz filtreye göre ürünlerinizi görüntüleyebilir, İsterseniz yeni bir ürün girerek kaydedebilirsiniz. Ürünümüzü seçelim. Ürünüm varyantları olan bir ürün olduğu için sistem bana hangi varyantı eklemek istediğimi sordu. Kırmızı varyantından yüz adet ekliyorum. İsterseniz birden fazla ürünün stok çıkışını aynı anda yapabilirsiniz. Farklı bir ürün daha ekleyelim. elli adet de diğer bir ürünümden ekliyorum. Eğer aynı üründen tekrar eklemek isterseniz bu kayıt daha önce eklenmiş uyarısı alırsınız. İsterseniz düzelt butonuna tıklayarak eski miktarı yenisiyle değiştirebilirsiniz veya mevcut miktarın üzerine ekleme yapabilirsiniz. Önceden eklediğiniz miktar ekranda gösterilmektedir. Eski miktarıma elli adet daha ekliyorum. Ekranın sağ alt köşesindeki butona tıklayarak eklediğiniz ürünleri görebilir. Tamam butonuna tıklayarak hareketlerinizi onaylayabilirsiniz. Bununla birlikte onay butonuna tıklamadan uygulamadan çıksanız dahi yaptığınız işlemler korunur ve uygulamaya tekrar girdiğinizde işlemlerinize devam edebilirsiniz. Onay butonuna tıkladıktan sonra stok çıkış hareketlerimiz AKEAD B S'te gelen kutusuna gönderilmiş oldu.
Gelen kutusuna araçlar bölümünden ulaşabilirsiniz. Stok hareketleriniz uygulanacak durumunda gelen kutusunda listelenecektir. İlgili satırlarınızı seçerek uygula butonuna tıklamalısınız. Ve stok hareketimiz gerçekleşti.